Yani uzun lafın kısası, kız bana ben de ona aşığız Ayşe Hanım teyze. E niyetimiz de belli. Yani benim tek isteğim sizin şu yüzüklerin takılması için bir vesile olmanız. Yani İstanbul'da sizden başka da beni bilen büyüğüm yok.
Vallahi Metin'cim, <clears throat> ben bir büyüğünüz olarak tabii böyle bir şeye vesile olmayı çok isterim. Ama annenin babanın haberi olmadan uygun olur mu işte pek onu bilemiyorum.
İş annelere babalara kalınca ortalık fena karışıyor be Ayşe Hanım teyze. Bugün olanları anlattım işte. Ben istiyorum ki aramızda takı verelim, bitsin bu iş ya.
Peki Gönül kızımızın bu yüzüklerden haberi var mı?
Yok. Yani ben şimdi ona söylesem tabii haklı olarak o bir tören falan isteyecek. Ama yani sizin de yardımınızla burada böyle bir sürpriz yaparsak belki onun da hoşuna gider.
Yani <clears throat> ailem varmış gibi olur dersen...
Şurada İstanbul'da kaç kişiyiz be Ayşe teyzeciğim? Ha, siz, Hafize ablalar biz. Artık biz de bir aile sayılırız.
Tamam. Yarın akşam diyelim.
Hadi ya. E, bu kadar çabuk mu?
Tabii canım, ne var bundan? İki yemek yapacağız, bir yüzük takacağız.
E peki Gönül nasıl çağıralım buraya? Yani nasıl yapsak sürpriz olur?
Sen onu bana bırak. Akşam için yüzüğünü, çiçeğini al gel. Hayırlısıyla hepsini hallederiz, tamam mı? Ha?
Allah.
Ovası, Vardar Ovası, Mustafa'sı. Şimdi herkese haber vermekte sıra.
Alo.
Alo. Gönül Hoca Hanım. Ben Ayşe. İzmir'den. Mine'nin anneannesi, hatırladınız mı?
Ay Ayşe Hanım. Nasıl hatırlamam? Tabii hatırladım. Nasılsınız?
Sağ ol yavrucuğum. İşte İstanbul'a geldik geleli bir taşınmadır telaşı gidiyor. Seni de arayamadık yavrum, kusura bakma.
Aşk olsun canım, sıkmayın canınızı. Nasılsa artık hepimiz buradayız ama. Ya bir gün mutlaka görüşelim, olur mu?
Şimdi e, diyorum ki yavrum. Çocukların hepsi bugün yeni okullarına başladı. Ben de elimden geldiğince güzel bir şeyler hazırlayıp onları davet ettim. Yani en sevdikleri hocaları olarak, onları bugüne getirmiş, onlara emek vermiş biri olarak. Sen de buyurmaz mısın yavrum?
Ya nasıl utandırdınız beni Ayşe Hanım. Çok şaşırttınız bir de. Yani tabii gelirim, nasıl gelmem?
Yaşa be kızım. O zaman ben sana evi tarif edeyim. Şimdi sahile iniyorsun.
Aa, çok ayıp ama. Nişanlın gelmeden olur mu?
Tamam be Ayşe Hanım teyze, sen de annem gibi oldun yani ha.
Aa, tabii olacağım. Bu işe kim ön ayak oldu? Ben.
Aslansın. Bakalım gönül ne diyecek.
E madem seviyor evet diyecek tabii. Yüzükleri de takacağız, çok güzel olacak. Hafize Hanımlar da geldi, evimiz şenlendi. Yüzükleri de takınca daha da şenlenecek.
Allah! Hafize abla nasıl? İyi miyim?
İyisin iyisin maşallah, aslanlar gibisin. Hadi aç kapıyı.
Ben açmayayım, ben açmayayım. İçeri geçeyim, sonra çıkarım.
Ben bakarım. Efe, hoş geldin.
E, hoş bulduk. Ben bir arkadaşımı getirdim ama herhalde problem olmaz.
Geç oğlum geç, gelin.
Merhaba. <laughs> E, sucum e, sana bahsettiğim kuzu. Kuzu, bu da su.
Aslında Aslı değil mi? Efe senden çok bahsetti.
Gerçi senden hiç bahsetmedi ama ben yine de memnun oldum.
E, Ayşe Hanım teyze.
Merhaba.
Ev sahibimiz.
Hoş geldin kızım. Hoş bulduk.
Aa bak e, orada da Aslı'nın ablası Canan ablayla çok sevgili Hafize teyzemiz var. Merhaba. E?
Efe?
Abi, sen ne arıyorsun burada ya? Yoksa sen de mi üniversiteye başladın? Ne yapıyorsun? Ne oluyor ya?
Merhaba.
Gönül?
Herkes gelmiş. Geç kalmadım değil mi?
Hoş geldin kızım.
Aa, Metin? Sen de mi buradaydın? Seninki pek huzursuz görünüyor. Hala bize bozuluyor olmasın?
Yok be kızım be. Sen onun yengesisin artık, nişanlanıyoruz. Baksana bulmuş bile kendisini birini.
Yalnız abin de hoş adammış. Takdir ettim yani. Yalnız aranız pek iyi değil galiba.
Ya kızım tezgaha geldik işte, anlasana ya. Üniversite olayı falan yalan. Bunlar abimle Gönül aralarında nişanlanacaklarmış. Ona canım sıkılıyor işte. Tezgah.
E ne güzel işte, sevinsene, abin o senin.
Ya bırak.
Ee Efe, ne hissediyorsun bakalım bu nişan mevzusunda?
Ayıp be kuzu, bari sen yapma ya.
Ya benim bilmediğim bir şey mi var?
Ee, Metin abinin nişanlanacağı kıza bir zamanlar Efe aşıktı da.
Ay yazık sana, hala aşık mısın sen?
Yok be kızım ya, ne alakası var? Gençtik o zamanlar, geçti bitti. Ha, asıl annem burada olanları öğrensin, bittiğimiz o andır işte.
Ya bırak şimdi anneni. Ne yere bakan yürek yakanmışsın sen be.
E, ne yapıyorsunuz bakalım? Bakalım nasıl gidiyor?
Ya ben böyle kalabalık, aile vesaire durumlarına pek alışık değilim. Bir de sigara içmem gerekiyor benim.
Ne?
Efe'cim, yemeğe var nasıl olsa. Sen suyu da alıp tuvalete falan diye yukarı geçsene. Hem böyle evi falan gezdirip manzarayı gösterirsin. Hadi biz çağırırız yemek saatinde sizi, hadi.
Ya ne gerek var canım? Ne güzel oturuyoruz burada değil mi? Sen de iki dakika içme şu zıkkımı ya.
Ya sen içmediğin için bilmiyorsun. Hadi yürü. Hadi.
Yeni bir arkadaşın olduğunu bilmiyordum bu arada Efe. Tebrikler.
Akıt zehrini akıt. Yine her şeyi en son biz öğrenelim değil mi? Su.
Ya Aslı. Ya Efe'nin bütün bu huysuzluğu biraz da hala Deniz'le seni kabullenmediğinden olabilir mi?
Ya bilmiyorum abla. Bu kızla nerede nasıl tanıştı hiç bilmiyorum. Bu saat oldu Deniz de yok. Onu da bilmiyorum.
Mine de yok. Ayşe teyze de bir şey söylemedi. Ya bana bak, senin bu aptal sarışın sakın bu çocuğun böyle aklına girmiş yine onu ayartmış olmasın ha?
Of, saçmalama abla ya. Ne kadar kötüsün ha.
Niye? Sonuçta aynı okulda değiller mi? Her an yanında. Sen yokken kim bilir nasıl fişfikleyip dolduruyor çocuğu. Yani şimdi şu kapıdan çıkıp hiçbir şey olmamış gibi gelirlerse şaşırma ona göre.
Yok, sanmam. Yani dün burada kalıp beni habersiz bırakmasından sonra bir de buraya yan yana Mine ile gelip ölüm fermanı imzalamaz herhalde.
Oha! Manzaraya bak ne kadar güzel.
Ben de ilk gördüğümde aynı tepkiyi vermiştim ya.
E, kapat ışıkları, kapat kapat. Manzarayı bozuyorsun. Ee?
E ne?
Abinin nişanlısından başka aşağıdakilerden hangisi seninki?
E hiçbiri canım. Yani aşağıda herkesin bir sevgilisi var ya. İşte Aslı, sen daha tanışmadın, e, Deniz'in sevgilisi. Deniz Aslı'nın sevgilisi. E, ve yine tanışmadığın Mine var. O da garibim Deniz'e deliler gibi aşık ya. Abi de Ayşe Hanım teyze var. O da milyonların sevgilisi.
E, bu durumda sen ne oluyorsun peki?
Ben? Ben... Ben herhalde üçüncü tekil şahıs oluyorum ya.
Bence kendine haksızlık ediyorsun.
Niyeymiş o?
Çünkü bu yalnızlık, bu kırılganlık seni öyle çekici yapıyor ki karşı koymak imkansız.
İyi akşamlar kızım.
Anne?
Mineler de geldi, ekip tamam. E Metinciğim, yavaş yavaş yüzükleri hazırlayabiliriz.
Yüzük mü? Ne yüzüğü? Neler oluyor burada Metin?
Ya kusura bakmayın. Geç kaldık ama. Bakın size kimi getirdik.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın, çünkü böyle şey.